Hürrem çok akıllı bir narsisti. Ne istiyorsa onu veriyordu Kanuni'ye.
Şimdi bizi izleyen bekarlara hangi uyarıyı yaparsınız?
Narsist bir adayla evlenmek istemiyorsa bir kadın veya erkek, iki tarafta evliliğe sevgi artı işbirliği eşittir ömür boyu aşk oluşuyor. Ya değişeceksin ya benim şartlarıma uyacaksın diyorsa köle efendisi ilişkisi istiyordur. O narsisttir. Hemen uzaklaşsın. Bir şey söylediği zaman neden böyle söylüyorsun? Seni anlamak istiyorum demiyorsa o narsisttir.
Kaçsınlar mı?
Onunla kaçsınlar.
Narsistler kolay mı küser?
Küsmek de pasif narsizmdir. Kini taşırlar, biriktirirler. Narsistlerin özelliği de kronik kincidirler. Narsist bir kimse eşine çikolata aldığı zaman, narsist bir eş oturur çikolatayı kendisi yemeye başlar. Ben öyle bir eş biliyorum. Narsist eş eşine hediye alıyor, eşine deterjan alıyor. Sana hediye getirdim diyor. Narsist bir eşle maruz kalmamak için evlilikten önce gözlerini dört açsınlar. Evlendikten sonra yarım açsınlar.
Psikiyatri alanının zorlandığı bir hasta kalıbı mıdır? Narsistik kişilik bozukluğu.
Narsist hastalar, yani genellikle narsist bir eşle yaşıyorsanız, o eşin değer verdiği şeyler narsistle yaşıyorsanız, onunla güç elindeyse onunla kavga ederseniz kaybedersiniz. Onun düşünen beynini devreye sokmak gerekiyor. Düşünen beynini devreye sokmak için burada bak, eğer böyle giderse ben senin onun mesela kıskanç bir narsist diyelim. Sen onunla bununla beraber olacak bir tip değilim. Yani beni eğer öyle görüyorsan hemen evliliği bitirelim der. Evliliği o müthiş rahatsız olur bundan. Çünkü eşe dosta karşı boşandı dedirtmemek için belki de.
Narsistlerde var mıdır o?
Tabii.
Eşe dosta boşandı. O bir başarısızlık çünkü.
Tabii çünkü toplumdaki bir başarısızlık olarak algılıyorsa tabii. Ama şimdi o da çok zayıfladı maalesef. Ne olacak?
O da bağlayıcı değil.
O da bağlayıcılığı kaybetti ama bazı durumlar toplumda. Böyle durumlarda bununla şey yap. Çocuğuysa, ailesi ise bu narsist kişiyle mücadele etmek güce güçle olmaz. Yani o güce akılla olur. Onun düşünen beynini harekete geçirme olur. İkna ve inandırma olur. Mesela Kanuni Sultan Süleyman narsist bir liderdi. Yani başarının arkasında muhteşem Süleyman ama kendi evladını bile kendine tehdit görünce katletti.
Şehzade Mustafa'yı.
Şehzade, iki şehzadesini, iki tane oğlunu katletti. Yani narsist bir lider, narsist bir kadınla yaşadı. Hürrem. Hürrem çok akıllı bir narsisti. Şeyin ne istiyorsa onu veriyordu Kanuni'nin. Onun için onun istediğini veren bir narsistle çok iyi birlikte yaşadı.
Peki istediğini vermek Hürrem'in narsizminden koparmadı mı?
Hürrem burada çok ciddi şekilde manipülatif bir kişilik. Yüksek ruhlarda kin barınmaz diyor.
Sen yüksek ruhlu bir insansın diyor.
Önce payelendiriyor.
Övüyor, övüyor. Onu yüksek ruhlu, sana affetmek yakışır diyor. Oğlunu affet diyor ve affettiriyor. Ama Mustafa'nın annesi öyle yapmıyor. Dürüst bir kadın. Şiddetle karşı çıkıyor, itiraz ediyor. Onu ikna edemiyor, katlettiriyor. Öyle katlettiriyor, ondan sonra affediyor. Bu sefer İran'a kaçıyor. Ayaklanıyor, İran'a kaçıyor. Ondan sonra İran'ı teslim ediyor bir şekilde, öyle katlediliyor.
Yani narsistle baş edebilmenin yolu zaman zaman manipülatif manevralar yapmak mı?
Manipülatif manevralar yapmak narsiste geçici şey sağlıyor. Yani o anda tabii Kanuni Sultan Süleyman o zaman dünyanın süper gücü. Süper yani. Yani düşün o zamanki şartlarda yani böyle sorgusuz sualsiz kelle alabilen o zamanki şartlarda öyle yetkisi olan birisi.
Peki hocam, şimdi bizi izleyen bekarlara hangi uyarıyı yaparsınız? Eş adayınızda, kız ya da delikanlılar, eş adayında hangi semptomlar varsa bakın bu narsistik eğilim gösteriyor, kaçarak uzaklaşın.
Çok kolay evlilik olgunluk ölçeği var. Evlilik olgunluğu ölçeğine soksunlar. Devlete bunu, ben Aile Bakanlığı'na bunu ikna edemedim ama hiç olmazsa bu narsist bir adayla evlenmek istemiyorsa bir kadın veya erkek iki tarafta evlilik olgunluğu ölçeğini uygulasın. Benim Son Sığınak Aile kitabının sonuna koydum bu ölçeğe. Aşağı yukarı 8, 10, 8, 20 soruluk bir test.
Bu bir test mi hocam? Birinci soru ne?
Ve birinci soru orada şeydir işte, eşinin güçlü yönleri, zayıf yönleri, kendinin güçlü yönleri, zayıf yönleri. Bunlarla ilgili sorular var. Mesela orada ekonomik olarak denklikle ilgili, eşinin ekonomikle senin denkliği, kişilik uyumuyla ilgili, kayınpeder, kayınvalideyi mesela senin onun anneni, onun annesini babasını kendi annen baban gibi kabul edecek misin? Eşdeğer görecek misin? Yani evlendikten sonra çocuklukta öğrendiğin düşünce kalıplarını, böyle hayat senaryolarını değiştirmeye açık mısın, değil misin? Kendini değiştirmeye açık. Bunları soruyor. Eğer evlendikten sonra ben eşimi kendi babam gibi olmasını istemiyorum. Ona bir adım yaklaşacağım, o bana bir adım yaklaşacak, altın orta noktayı bulacak diyorsak, yani evliliğin böyle evlilik demek karşılıklı birbirinin gözünün içine bakmak değil. Evlilik demek aşk değil, evlilik, aşk evlilikte de aşk gibi bir anlam mı yüklüyor? Evliliğe sevgi artı işbirliği eşittir ömür boyu aşk oluşuyor. Yani evliliğe yani aşk, sevgi var ama iyi, sağlıklı işbirliği, sağlıklı iletişim varsa o evlilik yıkılmayan evlilik oluyor. Sağlıklı iletişim kurmuyorsa evlilik yıkılan evlilik oluyor. Narsizm olması kognitif fleksibilite dediğimiz, yani zihinsel esneklik olup olmaması. Zihinsel olgunluğun en önemli ölçeği de inatçı kişiler. Eğer eşi inatçıysa benim şartlarıma uyacaksın, başka yoksa ya değişeceksin ya benim şartlarıma uyacaksın diyorsa köle efendisi ilişkisi istiyordur. O narsisttir. Hemen uzaklaşsın. Mütevazi rolü olmadığına bakmasın. Seni çok seviyorum deyip de yıldızlar söyledi verdiğine bakmasın. İnatçıysa, kendi doğrularında hiç öz eleştiri yap, kendini sorgulamıyorsa, bir hakikati anlamaya çalışmıyorsa, ya bir şey söylediği zaman neden böyle söylüyorsun, seni anlamak istiyorum demiyorsa o narsisttir.
Kaçsınlar mı?
Onunla kaçsınlar. Seni anlamak istiyorum. Hatta onlara testler böyle, yani bazı terapide bazı testler uygulamayı söylüyor. Onu sinirlendirme testi. Ona mesela hayır deyip bazı konularda hayır dediği zaman hemen küsüp gidiyorsa o narsisttir, riskli. Küsüp gitmesi. Eğer ya sen neden hayır demek istiyorsun, seni anlamak istiyorum diyorsa narsist olmaz o kişi.
Narsistler kolay mı küser?
Küsmek de pasif narsizmdir. Pasif narsistler küser, bir evde 2 sene küs kalırlar. 2 sene küs kalınır mı? Kalırlar narsistler. Onlar pasif narsisttir. Kibirli dolaşmazlar ama narsizmini yani bastırılmış narsistlerdir onlar. Pasif narsistler küserler, 2 sene küserler, 1 sene küserler, o kinle yaşarlar. Öfkeyle yaşarlar. Kini taşırlar, biriktirirler. Narsistlerin özelliği de kronik kincidirler. Çıkarcı, yani kini öyle yaşatırlar ki unutmazlar hiçbir şeyi. Yani kötülüğü unutmazlar, iyiliği unuturlar. Kersler. Halbuki bizim kültürümüzde, inanç sisteminde ne var?
Tam tersi.
Kötülüğü unut, iyiliği unutma. Karşı tarafın yaptığı açısından. Ama kendin açısından da yaptığın kötülüğü unutma, iyiliği unut denir. Bunlar narsistlerde bu doğrular yoktur. Onun değerlilik ölçüleri benim çıkarıma uygunsa iyidir, çıkarıma uygun değilse doğrudur. Onun için çıkar testleri yap. Mesela narsist bir kimse eşine çikolata aldığı zaman, narsist bir eş oturur çikolatayı kendisi yemeye başlar. Ya sen eşini almıştın. Ben öyle bir eş biliyorum. Narsist eş eşine hediye alıyor. Eşine deterjan alıyor. Sana hediye getirdim diyor. Yani evin ihtiyacını alıyor bak.
Teflon tava alıyor.
Güya sana hediye aldım diyor. %50'si şaka bile olsa %50'si gerçektir. Gene narsist bir eş biliyorum. Bu eş Karadenizli bir eşti bak.
Kıyma getiriyor gelirken.
Narsist bir eş. Bugün evde oturup konuşamıyorlar. Hep böyle şey gibi de hani Tom Jerry gibiler evde. Kedi, horoz, tavuk horoz gibiler ve illa bana tavuk gibi olacaksın. Hep itaat edeceksin diyen bir yol vardı. Bu tarz kişilerde Yani bu tarz devamlı cedel ilimini iyi öğrenmiş, hep hayatı mücadele gibi gören bu kişilerle yaşayan kişiler de, o kişiler de böyle eleştiriye tahammülsüzdür bu kişiler. Eleştiriye tahammülsüzdür. Mesela bazı pasif narsist eşler vardır. Bunlar dışarıda melek gibidirler. Dışarıda böyle şey gibidirler, böyle tavuk gibidirler.
El iyisi.
El iyisi derler. Ama eve gelirler, evde teröristtirler. Bu da pasif narsizmdir bu. Kendi egoları yüksektir ama dışarı böyle şey mütevazi rolü oynarlar.
Alkış alıyor yine toplumdan.
Kendini toplumdan alkış alırlar, egolarını öyle tatmin ederler. Ama eve gelince evde eleştiriyor eşi.
Yardımseverdir belki dışarıda.
Tabii dışarıda çok yardım, alkış için yardım yaparlar mesela.
Herkese yardım yapar.
Narsist olmayan bir kimse alkış için yardım yapmaz, sessiz yardım yapar. Mesela narsizmin bir insan ben narsizmi düzeltmek istiyorum diyorsa ona sessiz iyilik yap deriz. Alkış almadan iyilik. Bunu başarırsa narsizmini yenmiş demektir. Ya şimdi bir psikoterapist olması için bir insanın o psikanalitik tedavilerde 2 sene psikoterapi divanına yatıyor kendi narsizmini yönetmeyi öğretmek için bak. Terapist olması için. Kendi narsizmini yönetemeyen bir kimse terapist olamaz. Terapist olamaz çünkü kendi narsizmini yönetemedi, başkasının narsizmini nasıl yönetecek? Onun için psikoterapistlerin kendi narsizmini yönetmeyen, böyle kendini öven psikoterapiste sakın gitmeyin diyoruz insanlara. Kendini övenler çok, ben iyi birinci mesela yapar, en iyi psikiyatrist diye kendini över.
Ayarlar bozulur.
En iyi uzman psikolog arıyorsanız benim der, över. Bu narsist mesleki düşünce bozukluğu deniyor buna. Kendini kusursuz görmek. Yakın yaşantılar da öyle. Sizin dediğiniz gibi elin iyisi ama affedersin evin ayısı derler onlara.
Anadolu ne güzel söylemiş hocam.
Ne güzel söylemiş.
El iyisi, ev ayısı.
Ya bunlar pasif narsizmdir bunlar. Kendi dışarıya karşı narsist rolü oynarlar ama gerçek dünyalarında hani narsist demek hep böyle burnu havada kibirli dolaşanlar değil. Bunlar gizli narsistlerdir. Gizli narsistler çok bizim kültürümüzde ya. Çok. O Karadenizli'ye geldi.
Karadenizli ne yaptı hocam?
Karadenizli de böyle narsist bir kültürdü. Karadenizli ona biz aile içi iletişim yapamıyorlar. Fakat uzman yardım almaya gelmiş. Narsizm ama iyi niyetli birisi. Narsizminin farkında değil. Biz ona şey yaptık. Haftada bir aile içi oturum yapın dedik. Herkes not yazsın, sakın konuşmasın. Sadece haftada bir gün konuşulacak. Diğer zamanlar konuşulmayacak. Konuşulursa kavga çıkar çünkü. Hatta notları da ortada bırakmayın diyoruz, kavga edilir diye. Ondan sonra birkaç hafta sonra geldiler. Nasıl aile içi oturum devam etti mi dedik. Dedi ki ya hanım gülmeye başladı. Ne yaptığını söyle dedi. Adam Karadenizli ya, almış silahı eline, masaya koymuş, hadi konuşalım demiş.
Bu %50 şaka, %50 doğru. Fakat şakayla yaptığı için bu şey gülerek söyledi. Kendisinin şeyini, hatta Karadenizliydi o kişi. Bak aynı kişi. Bir gün benim odada akvaryum vardı. Akvaryumda böyle konuşuyordu. Oo ne güzel balık var dedi. Ben de ona espri olarak dedim ki herhalde bu hamsi değil değil mi hocam dedim. O dedi ki yok dedi, o hamsinin pompon kızı dedi bana. <laughs> Yani ona bir pompon kıza bile hamsi dedi yani. <laughs>
Çok da nükteden oluyorlar tabii.
Yani nükteden de oluyorlar ama onlar sevimli narsistlerdir onlar.
Evet hocam.
Konuşulabilir onlarla. Çünkü hepimizin içinde bir narsizm var. Narsist çekirdek var. Ben narsist değilim diyorsa bir insan en büyük narsisttir.
En büyük narsisttir.
Çünkü hepimizde narsist var, narsist çekirdek var, uyur o. Şartlarını bulunca hemen ortaya çıkar. Onun için narsizmini yönetebilmek, insanın içindeki kötücül duyguları yönetebilmek. Yani bir kötülükleri bir odaya doldursanız, bütün kötülükleri kapısını empati yoksunluğu açar. Empati yoksunluğu açar. Bu empati yoksunluğunun narsist kişilik haline gelmesi kibirdir. Biraz önce söylediğim gizli kibirdir. Bazıları da aşikar kibirdir, belirgin kibirdir. Hani böyle egosu yüksek dolaşanlara, ama gizli kibirde mütevazi rol oynayan kibirler vardır. Bu bütün kötülerin, onlar gizli kötülük yapar. Onu ona düşünür, faydalanır oradan. Evet, birbirlerine düşünürler onlar çok fazla. Yani fitne çıkarırlar. Hatta Dante'nin güzel bir sözü var. Piramit yapsak diyor, kötülükleri sıralasak diyor, cehennemin en derin yerinde olanlar kötülüğe sessiz kalanlardır der. Narsistler işte gizli narsistler kötülük olur sessiz kalırlar, görünmezlikten gelirler. Yani şu anda küresel olarak kötülüklere suskun kalanlar bir küresel narsizm vardır. Gazze'ye suskun kalmak küresel narsizmdir. Bunlar siyasi narsizmdir bunlar. Bunlar hep görmemiz lazım. Bu gözle bakalım. Emin ol, bütün iyileri bir kapıya toplansa iyicikleri, orada alçak gönüllülük yatar. Emin ol, bütün iyi ve kötülüklerin kapısını açan bunlardır yani. Kibir ve alçak gönüllülük. Bu narsizm kibiri besliyor. Alçak gönüllülük insandaki insani yönleri besliyor. İyicil duygularımızı, iyi yönümüzü besliyor. Ama iyiliğin bir özelliği vardır. İyilik ışık gibidir. Yani aydınlık gibidir. Beslenirse çoğa büyüyor. Ateş gibidir. Yani beslenirse sıcaklık veriyor. Karanlık aydınlık olmadığı zaman karanlık kendiliğinden geliyor. İyilik olmadığı zaman kötülük kendiliğinden geliyor. Narsizmle mücadelenin en güzel yöntemi, narsist bir kişiyi en çok etkileyen şey karşılıksız iyilik yapmaktır. Ama bu iyiliği yaptıktan sonra onun iyi ve güzel davranışlarını övün. Kişiliğini övmeyin. Narsizmin kişiliği över ise iyice egolar havalara çıkar. En çok anneler babalar çocuklarının kişiliğini överek çocuğun narsist yapıyorlar. Bak çocuğum sen iyi bir çocuksun ama şu yaptığın yanlış sana yakışmadı denir. Bak Kişiliğini ayırır, olayı ayırır. Böyle yapar. Çocuğu eleştirecekse ya sen iyi bir çocuksun ama şu yaptığın sana yakışmadı.
Nasıl demeli hocam?
Ya da iyi bir şey yaptıysa bak sen ne güzel bir hareket yaptın demeli. Sen eşin benzeri yok, sen süpersin, sen harikasın, benzersiz bir çocuksun dediğin zaman egosu şişer onun. Ne olur ben neymişim ya der. Bu sefer toplumla çatışır, narsizmin şişer. Onu diyeceksin, şu yaptığın davranış güzel diyeceksin. Narsistleri öveceksek davranış ve çabalarını överim. Ama yanlış yaptığı zaman da sen iyi bir insansın ama şu davranışın doğru değil diyelim. Özellikle evliliğin ilk başında genç kızlara tavsiye ediniz ya hani evliliğin ilk başında evlilikten önce narsist bir eşle maruz kalmamak için evlilikten önce gözlerini dört açsınlar.
Evet, evet.
Evlendikten sonra yarım açsınlar. Yani narsistleri çünkü evlendikten sonra mesela eleştiri başlıyor. Narsistleri eleştirdikçe eğer gerekçeleriyle birlikte eleştirmezseniz narsist aradaki mesafe açılır. Ama gerekçeleriyle birlikte eleştirirseniz haksız saldırı olarak algılamaz eleştirinizi.